Arkadaşlar yeni bir sayı sorusu için tekrar beraberiz. Ee, sorumuz güzel ayrıntılar içeren bir soru. Olimpik nitelikte de bir soru. Hemen sorunun çözümüne geçeceğim arkadaşlar. Ee, sorumuzun çözümünü çözümüne başlamadan önce önce küp toplamı ile ilgili bir e, açılımımızı yazalım arkadaşlar. Bu nedir? X küp artı y küp ifadesinin x artı y çarpı x kare eksi xy artı y kare olduğunu biliyoruz. Bu bir. Kullanacağımız ifadelerden biri bu. İkincisine gelelim arkadaşlar. Üç terimin bulunduğu bir ifadede parantez karesi nasıl alınır? X kare artı y kare artı z kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, birinci ile üçüncünün çarpımının iki katı, ikinci ile üçüncünün çarpımının iki katı. Bu da kullanacağımız ifadelerden ikincisi. Bir üçüncüsünü yazacağım arkadaşlar. A n'inci dereceden kök B gibi bir ifade varsa burada A'yı içeri sokmak istersek ne yaparız arkadaşlar? A'nın n'inci kuvvetini alırız. Yani n'inci dereceden A üzeri n B olur. Ya da tek başına bulunan bir A'yı n'inci dereceden bir kök içerisine sokmak istersek n'inci dereceden kök A üzeri n olur. Kullanacağımız kurallarımız bunlar olacak. Tabii farklı artı kurallarımız var. Ama bunları e, özellikle vurgulamak istedim. Şimdi arkadaşlar ben e, soruya şöyle dönüp bir baktığım zaman aşağıdaki paydanın fazladan bir üçüncü dereceden kök içerisinde olduğunu görüyorum. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Yukarıyı da on kökün içerisine sokabilmek için önce yukarının bir küpünü alacağım. Ve küpünü aldıktan sonra aşağıdaki kardeşimizle aynı, yani üçüncü dereceden kök iki eksi bir ile artık aynı dereceden kök içerisinde olmuş olacaklar. Şimdi bundan sonraki adımımda ise arkadaşlar yukarıyı ve aşağıyı üçüncü dereceden kök iki artı bir ile çarpacağım. Öncelikle bir yazayım, sonra onu konuşalım. Üçüncü dereceden kök dört eksi üçüncü dereceden kök iki artı bir küp. Bakın burayı üçüncü dereceden kök iki artı bir ile çarpıyorum. Aşağısı da üçüncü dereceden kök iki eksi bir'di. Ondakini üçüncü dereceden kök iki artı bir ile çarpıyorum.
Buradaki e, asıl düşündüğüm şey yukarıdaki parçanın üçüncü dereceden kök dört eksi üçüncü dereceden kök iki artı birin benim küp toplamımdaki açılımı olduğunu biliyorum. Bir parçası olduğunu biliyorum. Hatta ben bunu nasıl nitelendiriyorum? Problem kanat olarak nitelendiriyorum. Şimdi bu problem kanatlardan birini ne yapıyorum? Aslında önde olması gereken bir parçayla çarpıyorum. Yaptığım işlem o. Peki ben bu çarpma işlemini yaparsam ne oluyor arkadaşlar? Devam edeyim aşağıdan. Üçüncü dereceden kök içerisinde bakın üçüncü dereceden kök dört eksi üçüncü dereceden kök iki artı birin sadece kareli kısmını bırakıyorum. Üçüncü dereceden kök dört eksi üçüncü dereceden kök iki artı bir, yani sadece bir tanesini ayırıyorum. Üçüncü dereceden kök iki artı biri de çarpacak duruma getiriyorum. Bölü aşağıdaki kardeşimiz ne oluyor? <coughs> Pardon. Orada iki kare farkın durumunda, yani x eksi y, x artı y durumunda o zaman birincinin karesi olan üçüncü dereceden kök dört, ikincinin karesi olan bir diyerek yazıyorum. Yani x kare eksi y kare oluyor. Devam edelim arkadaşlar. Üçüncü dereceden kök içerisinde bakın artık şu kesitin çarpımı arkadaşlar. Onu çarpacağım. Geri kalanı tekrar aynen yazıyorum. Üçüncü dereceden kök dört eksi üçüncü dereceden kök iki artı birin karesi çarpı o kesitin ne oldu arkadaşlar? Üçüncü dereceden kök ikinin küpü artı birin küpü oldu. Bu da ne demek? iki artı bir yani üç oldu orası. Bu durumda buraya çarpı üç ekledim. Aşağısı üçüncü dereceden kök dört eksi bir oldu. Peki bir sonraki adımım ne arkadaşlar? Üçüncü dereceden kök içerisinde. Bakın üçüncü dereceden kök dört eksi üçüncü dereceden kök iki artı birin karesi var. Ve ben buranın şimdi karesini alıyorum. Şu üçlü e, tam kare olayını niçin yazdım? Bunun için yazdım. Birincinin karesi. Üçüncü dereceden kök on altı. İkincinin karesi. Üçüncü dereceden kök dört. Üçüncünün karesi bir. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Eksi iki tane üçüncü dereceden kök sekiz. Birinci ile üçüncünün çarpımının iki katı. İki tane üçüncü dereceden kök dört. İkinci ile üçüncünün çarpımının iki katı. Yani iki eksi iki tane üçüncü dereceden kök iki. Şimdi arkadaşlar bunları yazdım. Çarpı bir de neyim vardı yukarıda? Üçüm vardı. Bölü Aşağıdaki kardeşim üçüncü dereceden kök dört eksi bir. Şimdi bir sonraki adımımıza dikkat edelim arkadaşlar. Şu üçüncü dereceden kök on altı dediğimiz sekiz ile ikinin çarpımı olduğu için iki çarpı üçüncü dereceden kök iki etti. Ve bu kardeşimiz ne yaptı? Sondaki terim olan eksi iki üçüncü dereceden kök iki ile birbirini sadeleştirdi. Şimdi başka neyim var arkadaşlar? Bir tane şurada üçüncü dereceden kök dördüm var. İki tane de burada var. O zaman onları kendi arasında toplayabilirim. Önce bir kökümüzü şöyle güzelce yazalım. O ikisinin toplamı ne oldu arkadaşlar? üç tane üçüncü dereceden kök dört yaptı. Şimdi şuraya gelelim. üçüncü dereceden kök sekiz iki demek. Öndeki eksi iki ile bu ikiyi çarpacak olsam eksi dört. Bir de fazladan birim var arkadaşlar. O zaman bir de eksi üç çarpı üçüncü derece üç bölü üçüncü dereceden kök dört eksi bir. Yukarıdaki ifadeyi şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Bir de üç parantezini alıyorum. Üçüncü dereceden kök içerisinde üç çarpı üçüncü dereceden kök dört eksi bir çarpı üç bölü üçüncü dereceden kök dört eksi bir oldu. Üçüncü dereceden kök dört eksi birleri yok ediyorum. Geriye üçüncü dereceden kök üç çarpı üç yani üçüncü dereceden kök içerisinde dokuz kaldı. Bu durumda cevabımız ne arkadaşlar? Denizli. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sayı bir köklü sayı sorusu ama bol bir miktarda ayrıntı içeriyor. Bu ayrıntıları nasıl kullandığımıza dikkat ettiyseniz e, bunlar sizin için güzel kazanç olacaktır. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla, keyifle kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.